Selamlar herkese, Yağız Demir ben. Bugün sizlerle beraber Kadıköy ilçesinin motosiklet ehliyet sınav parkurunu ve rotasını inceliyor olacağız. Sınavınız görmüş olduğunuz gibi yeşil karelerle ilk etabınız slalom olarak başlayacak. Mavi okların gösterdiği yönlerde dubayı devirmeden, ayağımızı yere koymadan slalomu takip ediyoruz. Son kırmızı çizginin içerisinden sola doğru dönüp sarı çizginin üzerinden sağdan veya soldan kaçış hamlemizi gerçekleştirdikten sonra tekrardan ileriden soldan sarı düz çizginin üzerine doğru ilerliyoruz. Düz çizginin üzerini geçtikten sonra U dönüşü etabına geliyoruz. A sınıflarının limitleri kırmızı çizgi iken A1 ve A2 sınıfları sarı çizginin limitleri içerisinde dönmesi gerekiyor. Daha sonrasında 8 figürüne doğru ilerliyoruz. Sağdan sola doğru ilk girişimizi yaptıktan sonra ikinci çemberin en sağına konum almayı unutmuyoruz. 8'in çıkışında ise artık başladığımız noktaya doğru sağa doğru dönerek geri gidiyoruz. Parkurumuzu bitirdikten sonra bitiş noktasında motosikletimizi kapatıp eğitmenimizi bekliyoruz. Eğitmeniniz gelip sizden motosikletinizi alıp okulun kapısına çıkaracaktır. Ehliyet sınavında 2 adet güzergah bulunmakta. İlk başta birinci güzergahı yapıyoruz. Kapıda motosikletinizi teslim aldıktan sonra sağ sinyalle beraber sol tarafın trafiğini kontrol ederek yola bağlanıyoruz. Sınavda bizleri arkadan bir otomobilin takip edeceğini unutmuyor. Biz de aynı bir otomobil gibi şeridimizi ortalayarak devam ediyoruz. Burada üçe ayrılan yol ayrımında sol sinyal vererek en sol tarafa yanaşıyor. Hasanpaşa yönüne doğru U dönüşü atıyoruz. U dönüşünü tamamladıktan sonra yola katılım için sağ sinyal vermeyi ve arkamızdan gelen trafiği kontrol etmeyi lütfen unutmayın. Bu noktada eğer önünüzde sağ tarafta parklı araçlar yok ise sağ şeride geçmeniz gerekmekte. Çünkü sol şerit sola dönmek için bekliyor. Tekrar yolumuza devam ederken sol sinyalle beraber sol şeride geri dönüyoruz ve Hasanpaşa yönüne doğru ilerlemeye devam ediyoruz.
Rotada bariz bir şekilde yaya yolunda bekleyen yaya var ise yol vermeye muhakkak önem gösteriyoruz. Buradaki yol ayrımında sol sinyal vererek tekrardan büyük bir U dönüşü gerçekleştiriyor olup okula geri dönüyor olacağız. Burada vermiş olduğunuz sol sinyali tamamıyla dönüşünüz bitene kadar kapatmanıza gerek yok. Çünkü tam bir dönüş yapıyor olacağız. Buradaki ışıklarda sol taraftaki ok yönünde gösterilen ışıklar bizim için esastır. Lütfen dikkat edin. Dönüşümüzü tamamladıktan sonra artık sinyalimizi kapatıp doğru okul yönüne doğru devam ediyor olacağız. Okula yaklaştığımız noktada tekrardan sağ sinyal vererek okulun kapısına motosikletimizi park ediyoruz ve sınavımızı tamamlıyoruz. İkinci rotada ise tekrardan sağ sinyalle çıkış yapıyor. Çıkış yapmadan önce gelen trafiği kontrol etmeyi ihmal etmiyoruz. İlk ışıklardan sağa doğru döneceğiz. Olabildiğince erken, güvenli bir şekilde sağ şeride geçiyoruz. Yola katılırken katılmadan önce dur tabelasını dikkate alıp sol tarafınızdan gelen trafiğin güvenliğini kontrol edip dönüşünüzü olabildiğince sağ şeritte kalacak şekilde yapmanız gerekmekte. Tekrardan sağ sinyalle beraber Hasanpaşa yönüne doğru yola katılıyoruz. Yol ayrımında ise tekrardan sağ sinyalle beraber yolumuza devam ediyoruz. Dönüşlerimizi yaptıktan sonra sinyalimizi kapatmayı mutlaka unutmuyoruz. Boğaziçi yurdundan tekrardan sağ sinyalle beraber yola katılım sağlayacağız. Boğaziçi yurdundan döndükten sonra tekrardan ilk güzergahta olduğu gibi üçlü yol ayrımına kadar dümdüz devam ediyoruz. Okula girmiyoruz. Yine aynı şekilde sol sinyalimizi verip Hasanpaşa yönüne doğru en sol sapağa giriyoruz.
Yola katılırken tekrardan sağ sinyal vermeyi ve arkamızdan gelen trafiği kontrol etmeyi unutmuyoruz. Sol sinyalle beraber sol cebe girip okula giriş yapacağız. Karşıdaki görevlinin yolu kapatmasını lütfen bekleyin. Tekrardan okulun önüne park edip eğitmeninizi bekleyebilirsiniz.